Merhaba gençler. Bugün size Canlılar Dünyası'ndan bahsedeceğim. dokuzuncu sınıfın son ünitesi Canlılar Dünyası. Bu ünitemizin içerisinde sınıflandırmaya giriş, sınıflandırma çeşitleri, ikili adlandırma, sınıflandırma basamakları yer almaktadır. Aynı zamanda sınıflandırma yapılırken nelere dikkat edilmesi gerekir? Onlar var. Bunu da bu videomuzda sizlere aktaracağım. Öncelikle sınıflandırma nedir? Ondan bahsedelim. Canlıların sahip olduğu özelliklerin incelenerek gruplandırılmasına sınıflandırma denir. Biliyorsunuz dünya üzerinde çok sayıda canlı türü yaşamaktadır. Bu canlı türlerini tek başına incelemek çok zor ve mümkün değil. Biyoloji tek başına bununla ilgilenemez. Biyoloji e, canlı bilimiydi. E, tek başına tüm canlı türlerini incelemesi çok zor. Bunun için biyoloji bilimine yardımcı olmak için sınıflandırma ile ilgili bazı alt bilim dalları ortaya çıkmıştır. Bu alt bilim dalına da taksonomi adı verilir. Taksonomi, canlıların sınıflandırmasını yapan biyolojinin alt bilim dalıdır. Bununla uğraşan bilim insanına da taksonomist adı verilir. Taksonomi, canlı çeşitliliğini, canlıların günümüze kadar geçirdiği değişimi ve aralarındaki akrabalıkları inceleyip belli kurallar içinde canlıların sınıflandırılmasını yapan biyolojinin alt bilim dalıdır. Dünya üzerine baktığımızda iki milyon civarında canlı türü tanımlanmıştır. Bu kadar canlı türünün e, sınıflandırılmasının, incelenmesinin ne kadar zor olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Bunların yanı sıra keşfedilememiş canlı türleri hala mevcut. Bununla ilgili bazı bilim adamları hala çalışma yapmaktadır, inceleme yapmaktadır. Ayrıca nesli tükenmiş birçok canlı türü dünya üzerinde yaşamıştır. Canlıların sınıflandırılmasında kullanılan ölçütler ve dikkat edilen unsurlar nelerdir? Bilimsel olarak canlıları ilk sınıflandıran bilim insanı Aristo'dur. Bu çalışmalarını e, milattan önceki zamanlarda yapmaya çalışmıştır. Tabii ki o zamanlarda bilim henüz çok gelişmediğinden, teknolojik aletler henüz e, çok fazla olmadığından e, daha ilkel koşullarda bu incelemeler yapılmıştır. Aristo'nun yaptığı sınıflandırmaya yapay sınıflandırma adı verilir. Yapay sınıflandırmanın diğer adı ampirik sınıflandırmadır.
Ampirik sınıflandırmada dikkat edilen e, kriterler özellikle canlıların morfolojik özellikleri, yani dış görünüşleri, yaşadıkları ortam e, gibi e, özellikler kriter olarak alınmıştır. Mesela Aristo'ya göre aynı ortamda yaşayan canlılar akrabadır. Yani aynı sınıflandırma kategorisine alınabilirler. Ampirik sınıflandırmada kullanılan organların kökenleri farklı, görevleri aynıdır. Buraya dikkat etmemiz gerekmektedir gençler. Kökenleri farklı, yani gelişim gösterdikleri, bu organların gelişim gösterdikleri e, kökenler farklı ama organların görevleri aynıdır. Bu şekildeki organlar yapay sınıflandırmada kriter olarak algılanır, alınır. Buna da, bu organlara da analog organ adı verilir. Analog organ önemli gençler. Çünkü analog organlar yapay sınıflandırmada kriter olarak alınır. Analog organ dediğimiz şey kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlardır. Örneğin kuşun kanadı ile sineğin kanadı analog organdır. Çünkü kanat hem kuşun kanadı hem sineğin kanadı aynı görevi gerçekleştirir. Ama bu iki kanadın köken aldıkları embriyonik tabakalar birbirinden farklıdır. Bu yüzden bu iki organ yapay e, sınıflandırmada kriter olarak alınacaktır ve e, bu sınıflandırmaya göre de kuşla sinek akraba olmuş olacaktır. Ama bu bilgi doğru değildir tabii ki. Yapay sınıflandırma gerçek akrabalık derecesini göstermez. Burası önemli. Yapay sınıflandırmada kesinlikle e, gerçek akrabalık derecesi gösterilmiyor. Şimdi e, burada önümde yapay bir sınıflandırma var. Bu sınıflandırmayı Aristo yapmış. Aristo yaşadığı çevreyi incelemiş, araştırmış, gözlemler yapmış ve e, bu çevrede bitki ve hayvan olmak üzere iki farklı canlı grubunun, e, ana canlı grubunun olduğunu görmüş. Bitkileri de e, özellikle dış görünüşlerine göre otlar, çalılar ve ağaçlar olarak gruplandırmış. Otlar daha cılız olan bitkiler, ağaçlar daha büyük olan bitkiler. Tamamen dış görünüşlerine göre bu sınıflandırmayı yapmış. Hayvanları da yaşadıkları yere göre sınıflandırmış. Bazı hayvanlar suda yaşıyor, bazıları karada yaşıyor, bazıları da havada yaşıyor. Onları da suda yaşayanlar, karada yaşayanlar ve havada yaşayanlar olmak üzere üç gruba ayırmıştır.
Bu şekilde Aristo bu sınıflandırmayı yapmış, ancak bu sınıflandırma günümüzde geçerli değildir. Çünkü gerçek akrabalık derecesini göstermez. Çünkü eğer biz buradaki sınıflandırmaya göre yorum yapacak olursak suda yaşayan bütün canlıların hepsi birbiriyle akraba olması gerekir. Ama durum böyle değil. Mesela bir hamsi ile bir fok balığı akraba değildir. Hayvanlar alemi içerisinde yer alır ancak birbirinden çok uzak olan gruplar içerisinde yer alacaktır. Bunu da ilerleyen konularımızda anlatacağım sizlere. Analog organ için e, ampirik sınıflandırmada kriter olarak alınır demiştik. Analog organ kökenleri farklı, görevi aynı olan organlardı. Buraya baktığımızda sineğin kanadı, kuşun kanadı ve yarasa kanadı. Bu üç organ birbiriyle analogtur. Çünkü kanat uçma işlevini yerine getirir ve bulunduğu canlılar birbirinden çok uzak canlılardır. Yani anatomik olarak ya da genetik olarak birbirinden çok farklı özelliklere sahiptir. Aynı zamanda bu organların e, köken aldığı embriyonik tabakalar birbirinden farklıdır. Bu yüzden bu üç organ birbiriyle analogtur. Burada bir böceğin kanadını da ele alabilirsiniz. E, kuşun kanadı, yarasanın kanadı. Ya da başka bir örnek verecek olursak çekirgenin bacağı ile bir atın bacağı analogtur. Bacak yürüme işlevini yerine getirecektir. Ee, ama bu organların kökenleri birbirinden farklı olduğundan analog organ olarak adlandırılır. Canlıların sınıflandırılmasında John Ray benzer anne ve babadan gelen canlıları tür kategorisi adı altında sınıflandırmıştır. Tür kategorisi bizim için çok çok önemli. Türün tanımını birazdan yapacağız. Daha sonra sınıflandırma üzerine çalışan Carl Linne denilen bilim adamı John Ray'in tür anlayışını benimsemiştir. Yani ona katılmıştır. Daha sonra cins, familya, takım, sınıf, şube ve alem kategorilerini eklemiştir. Bunlar sınıflandırma basamaklarıdır. Birazdan bu sınıflandırma basamaklarını tekrar söyleyeceğiz. Buna değineceğiz. Bugün kullandığımız sınıflandırma doğal yani filogenetik sınıflandırmadır. İki çeşit sınıflandırma vardır. Bunlardan birincisi yapay sınıflandırma, bir diğer adı ampirik sınıflandırma. Ondan demin bahsetmiştik. İkinci sınıflandırma çeşidimiz de doğal yani filogenetik sınıflandırmadır. Canlıların gerçek akrabalık derecelerini gösteren sınıflandırma şekli de doğal sınıflandırmadır. Çünkü doğal sınıflandırmada hem homolog organlar kriter olarak, kriter olarak alınır, hem canlıların anatomik benzerliği, D N A benzerliği, protein benzerliği, embriyonik gelişim benzerliği gibi birçok e, önemli özellik kriter olarak alındığından bu sınıflandırma şekli canlıların gerçek akrabalık derecesini de göstermede bize yardımcı olacaktır. Ee, filogenetik sınıflandırmada homolog organların kriter olarak e, alındığını söylemiştik. Yapay sınıflandırmada analog organlar kriter olarak alınıyordu. Peki homolog organ ne demek? Homolog organ da görevleri aynı ya da farklı olan ancak kökenleri aynı olan organlardır. Görevi aynı ya da farklı, kökeni kesinlikle aynı olan organlara homolog organ adı verilir. Buraya da dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bir köken benzerliği var. Yani bu organların oluşmaya başladığı embriyonik tabaka aynı. Böyle olduğundan e, akraba olacaktır canlılar. Örnek verecek olursak mesela insanın kolu, atın ön bacağı, yarasanın kanadı, yunusun yüzgeci, köpeğin ön bacağı, kedinin ön bacağı, bu organların hepsi homologtur. Bu yüzden bu canlılar benzer sınıflandırma kategorileri içerisinde yer alacaktır. Mesela insan, at, yarasa ve yunus e, hayvanlar aleminin memeliler sınıfında yer alacaktır. Homolog organların doğal sınıflandırmada kriter olarak alındığını unutmayın. Şimdi buraya bakalım. E, homolog organların kökenlerinin aynı olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda bu organlar anatomik olarak da birbirine benzerdir. Buradaki görselde insanın kolu, kedi bacağı, balina yüzgeci ve yarasa kanadı verilmiş. Benzer organlar aynı renkle gösterilmiş. Buraya baktığımızda insanın ön kolu, ön kol kemiği, burada yine kedinin ön bacağındaki bir kemik, balinanın yüzgecindeki bir kemik ve yarasanın kanadındaki bir kemik. Bunlar anatomik olarak birbirine benzer olan kemiklerdir. Bu yüzden bu organlar homolog organ olarak adlandırılır ve doğal sınıflandırmada kriter olarak alınır. Bunlara da dikkat etmemiz gerekmektedir. Filogenetik sınıflandırmada D N A benzerliği. Bakın burası çok çok önemli. Bizi biz yapan özelliklerimiz D N A'larımızın üzerindeki genlerde saklıdır. O yüzden iki canlının D N A benzerliği ne kadar fazlaysa aslında akrabalık dereceleri de o kadar fazladır. Buradan e, benzer yorumlar da çıkarabiliriz. D N A üzerinde özelliklerin belirlenmesini sağlayan genler vardı. Bu yüzden gen benzerliği ne kadar fazlaysa akrabalık da o kadar fazla olacaktır. Yine proteinler D N A üzerindeki şifrelerden, e, şifrelere göre sentezlendiğinden iki canlının protein benzerliği ne kadar fazlaysa akrabalıkları da o kadar fazladır. Bu yorumları arttırabiliriz. Yine iki canlı anatomik olarak ne kadar benzerse akrabalık o kadar fazladır. Fizyolojik benzerlik, boşaltım atıklarının türü ne kadar benzerse o kadar akraba olacaktır. Embriyolo-, embriyolojik gelişme evreleri ne kadar benzerse akrabalık da o kadar fazla olacaktır. Bunlar filogenetik yani doğal sınıflandırmada önemli yere sahiptir ve kriter olarak kesinlikle alınır. Hücresel özelliklerimiz de yine bunun içerisinde yer alacaktır. Mesela e, hayvan hücrelerinde kloroplast organeli bulunmaz ama bitki hücrelerinde kloroplastlar var. Bunun gibi hücresel benzerlik de aslında akrabalıkla ilgili yorum yapmamızda bize yardımcı olabilir. Anatomik yani iç yapı. Anatomi iç yap-, yapıyı inceleyen bir bilim dalı. Anatomik benzerlik demek iç yapının benzerliği anlamına gelecektir. İç yapı ne kadar benzerse o kadar benzer olacaktır. Yine fizyolojik özellikler, boşaltım atıklarının türü, embriyolojik gelişme evreleri. Bunların hepsi doğal sınıflandırmada dikkate alınır. Fakat doğal sınıflandırmada analog organlar dikkate alınmaz. Çünkü analog organlar demin söylemiştik, yapay sınıflandırmada kriter olarak alınır. Kromozom sayısı akrabalıkla ilgili bize yorum yaptırmaz. Kromozom sayısı farklı e, olan canlılar birbiriyle uzak akrabadır diyemeyiz. Ya da kromozom say-, sayısı aynı olan canlılar kesinlikle birbiriyle yakın akrabadır gibi bir yorum yapamayız. Kromozom sayısının canlıların sınıflandırması, e, sınıflandırılmasında bir önemi yoktur. Dış görünüş yine, e, filogenetik sınıflandırmada dikkate alınmaz. Dış görünüş yapay sınıflandırmada dikkate alınacaktır. Canlıların yaşadıkları ortam, Aristo'yu hatırlarsanız canlıları yaşadıkları ortama göre gruplandırmıştı. Hayvanları suda yaşayanlar, karada yaşayanlar ve havada yaşayanlar olarak gruplandırılmıştı ve bu kriterler, bu özellikler doğal sınıflandırmada, e, dikkate alınmaz hiçbir şekilde. Sistematik kategorilerin hiyerarşisinden bahsedelim. Öncelikle türün tanımını yapmamız gerekiyor. Hatırlarsanız John Ray'den bahsetmiştik. İlk defa e, sınıflandırmanın e, temelini atmış, gerçek bir sınıflandırmanın temelini atmış ve burada türü tanımlamıştır. Tür e, demek kökenleri benzer olan, Doğal ortamlarda çiftleştiklerinde verimli, yani kısır olmayan yavrular oluşturabilen bireyler topluluğuna tür adı verilir. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli bir nokta. İki canlının aynı tür olabilmesi için kökenlerinin benzer ve çiftleştiklerinde verimli döller vermesi gerekmektedir. Yani kısır olmayan yavrularının olması gerekir. Tabii ki bu e, mutasyon sonucunda e, veya e, herhangi bir hastalık durumunda olan bir şeyden bahsetmiyoruz. Doğal olarak iki canlı birbiriyle çiftleştiğinde e, kısır olmayan, kısır e, olmayan bir birey e, eğer e, meydana getiriyorsa aynı tür olacaktır. Bunun e, örneğini verecek olursak mesela at ve eşek çiftleştiklerinde katır oluşur. Onu da şöyle ifade edecek olursak. At ve eşek farklı tür. Neden farklı tür? Onu da şöyle söyleyelim. Katır oluşur ve katır doğal olarak kısırdır. Hiçbir şekilde yavrusu olmaz. Bu yüzden bu iki birey kısır bir birey meydana getirdiğinden farklı tür olacaktır. Aynı tür olan canlılar kısır olmayan, yani verimli bireyler oluşturur. Bu iki bireyimiz bu yüzden farklı türdür. Yani iki canlının aynı tür olabilmesi için temel kriterimiz aslında çiftleştiklerinde kısır olmayan yavrularının meydana gelmesi. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Daha kolay bir ifade e, kullanacak olursak, iki bireyin torunu oluyorsa onlar kesin olarak aynı türdür. Yani çocuklarının çocukları olmuştur. Demek ki yavruları kısır değil. Canlılar farklı dillerde farklı isimler ile anılabilir. Ancak evrensel olmayan bu isimler bilim insanları arasındaki bu iletişimi güçlendirir. iki milyonun üzerinde canlı türünün olduğunu söylemiştik. Canlı türleri farklı ülkelerde, farklı dillerde, farklı isimlerle adlandırılır. Bu da iletişim problemi e, oluşturacaktır. E, bilim insanları e, bu canlılar hakkında detaylı bilgiye ulaşmakta zorlanacaktır. Bu yüzden evrensel olan bir e, tür ismine ihtiyaç var. Bu kargaşayı önlemek için türler ikili adlandırma yöntemiyle adlandırılır.
Bütün türler dünyanın her yerinde aynı şekilde adlandırılacaktır. Yani her türün bilimsel bir adı vardır. Bu bilimsel ad dünyanın her yerinde aynı canlıyı ifade eder. Ve bu e, bilimsel e, adlandırmaya da ikili adlandırma adı verilir. Bir diğer adı binomiyal adlandırma. Bu sistemi uygulayan ilk bilim insanı da Carl Linne'dir. Linne ilk defa ikili adlandırmayı yapmıştır. Türlerin adlandırılmasını yapmıştır. Binomiyal adlandırma. Linne yapmıştı bunu. Türlerin adlandırılmasında iki kelime kullan- kullanılır. Bir, iki demek zaten, nomi de isim demek, ikili adlandırma. Her tür iki kelimeden oluşan bir adla adlandırılır. Birinci kelime büyük harfle başlar ve eğik yazılır. Bu kelime canlının cinsini belirtir. İkinci kelime ise küçük harf ile başlar ve eğik yazılır. Bu kelime de tamamlayıcı addır. Bu iki kelime birden canlının tür ismidir. Şimdi burada ne anlatılıyor bize? Onu da şöyle yazalım. Bir tür iki kelimeden oluşan bir adla adlandırılır. Birinci kelime ve ikinci kelime. Bu iki kelime canlının tür adını bize verir. Birinci kelime canlının bulunduğu cinsin adını verecektir bize. Her türün bulunduğu bir cins var, dahil olduğu bir cins var. İkinci kelime de tamamlayıcı ad olacaktır. Ya da tanımlayıcı ad da e, denilmektedir. Burada o türü tanımlayan bir kelimedir bu. Örnek yazacak olursak buraya, birazdan e, yine farklı örneklerini vereceğiz. Onu da başka bir e, renkle yazalım. Mesela burada Felis bir cins adı. Büyük harfle yazdım ve eğik yazdım. İtalik yazılması gerekiyor. Diğer harfler küçük olacaktır. Felis tamamlayıcı adımızda domesticus. İkinci kelime yine italik olacak, eğik yazılacak ve küçük harfle başlayacaktır. Bu iki kelime ikisi birden bir türün ismini oluşturacaktır. Felis domesticus evcil kedidir. Yani tür adı evcil kedi.
Tek başına bu kelime e, türü ifade etmez. Türü ifade edebilmesi için iki kelimeye ihtiyacımız var. Ve burada birinci kelime bu türün bulunduğu cinsin adı, ikinci kelime de o türü tanımlayan isimdir. Tanımlayıcı ad da denilmektedir. Onu da şuraya yazalım. Türü tanımlayıcı ad olacaktır. Farklı örneklerine bakalım. Tür adımız iki kelimeden oluşuyordu. Birinci kelime cins adı, ikinci kelime tanımlayıcı ad. Mesela Felis leo. Felis kedi cinsini ifade eden bir kelimedir. Leo o türün tanımlayıcı bir adıdır. Felis leo aslan. Felis tigris kaplan. Kaplan ve aslanın cinsi aynı. Aynı cinse aittir. Felis domesticus ev kedisi. Yine e, kedi, kaplan ve aslanın aynı cinste yer aldığını unutmayın ama farklı türlerdir. Pinus nigra, karaçam. Pinus çam cinsini ifade eden bir kelimedir. Pinus nigra karaçam. Burada nigra kara anlamına geliyor. Pinus nigra karaçam. Pinus brutia kızılçam olacaktır. Başka örneklerimizi yazalım. Mesela Pinus, başka bir çam cinsi yazalım. Pinus pinea. O zaman da fıstık çamı olmuş olacaktır. Olmuş olacaktır. Başka bir örnek yazalım. Mesela Morus cinsi dut olacaktır. Morus nigra derseniz nigra kara anlamına geliyordu. Kara dut türünü ifade edecektir. Yine aynı cinse ait başka bir tür yazalım. Morus yine dut. Bu defa Morus alba. Alba beyaz. Ak anlamına gelir. Ak dut, beyaz dut olacaktır. Ya da Populus alba dersek bu defa Populus kavak, ak kavak olacaktır. Şimdi buraya dikkat ettiğinizde burada iki farklı tür var ve bu türlerin tanımlayıcı adları aynı. Ama dut ve kavak farklı türlerdir. Ve burada şuna dikkat etmeniz gerekir. Tanımlayıcı adın aynı olması bize akrabalıkla ilgili bilgi vermez.
Bu çok çok önemli nokta. Tanımlayıcı adı aynı olan canlılar. Mesela burada karadut dedik. Burada karaçam dedik. Dut ve çam birbirinden farklı olan türlerdir. Tanımlayıcı adı aynı diye akraba olmazlar kesinlikle. Hiçbir şekilde bize akrabalık yorumu yaptırmaz. Ancak birinci kelime bize akrabalık yorumu yaptırabilir. Cins isimleri aynı olan canlılar birbiriyle yakın akrabadır. Onu da şöyle kenarına yazalım isterseniz. Mesela burada Felis cinsleri yakın akraba. Cins adları aynı çünkü. Ya da buradaki pinuslar cins isimleri aynı olduğu için yakın akraba. Ya da buradaki moruslar cins isimleri aynı olduğu için yakın akraba diyebiliriz. İnsanın tür ismini yazacak olursak onu da aşağı yazalım. Bizim tür ismimiz Homo sapiens. Homo sapiens insan türünü ifade eder ve anlamı da akıllı adamdır. Homo sapiens insan türünü ifade eder. Hatta demin önemli bir noktaya değinmiştik. Onu da not olarak verelim. Tanımlayıcı adın akrabalıkla bir ilgisi yoktur kesinlikle. Tanımlayıcı ad akrabalıkla ilgili yorum yaptırmaz. Ancak cins ismi yani birinci kelime bize akrabalık yorumu yaptırabilir. Cins isimleri aynı olunca yani birinci kelimeler aynı olunca canlılar yakın akraba olurlar. Burası da önemli bir noktaydı. Gençler, sınıflandırmanın ilk videosunu burada sonlandırıyorum. Bir diğer videomuzda sınıflandırma kategorilerinden bahsedeceğiz. Bu sınıflandırma kategorileriyle ilgili bazı önemli noktalar var. Onları sizlere anlatacağım. Şimdilik hepinize iyi çalışmalar.